Gelin, sizi bekliyorduk. Uyumadı felçlerinden bütün gece. Siz geleceksiniz diye. Gelin, sizi bekliyorduk. Gelin, sizi bekliyorduk. Hazırlığı tam yapamadık bu defada. Ne barikatımız aşılmazdır hala, ne de yeterince molotof istifledik yan yana. Ama yine de gelin, bekliyorduk sizi. Elbette sizin binlerce kask, kalkan, cop ve namlunuz var. Köpekleriniz var yaşlı kadınları ısırabilen ve köpekleriniz var dört duvar arasında bedenleri katleden. Elbette siz kortejlere ateş açıp evlerde kurşuna dizebilirsiniz bizleri. Yarınlarınız karanlık bir kuyu gibi önünüzde dursa da bugün bunları yapmak sizin için hala mümkün. Ama yabana atmayın bizi de. İşte taş atmayı öğrendik yeniden. Benzin en çok molotofa yakışırmış. Bunu öğrendik. Öğrendik ki hak dediğin sokakta alınır, silaha karşı taş ve sopayla bile savaşılır ve kazanılırmış. İnancı uğruna ölümü yenen öğretti ki yeniden, bazen eylem yaşam adına verilen son nefestir. Ve bu nefes anlamsız geçirilen on yıllara bedeldir. Buna rağmen hala korkanlar var içimizde. Yalan vaatlere kananlar ve tümüyle satılmışlar. İşte bizim emekçi saflar. Ancak bunlar gelip geçici. Her eylem yaklaştırıyor muhteşem finali. Dün korkan, bugün en önde savaşan. Dünün yalan vaadi, bugünkü öfkemizin bir nedeni. Ve satılmışlar, bitler gibi teker teker ayıklanacaklar. Ve bilmelisiniz ki on iki saat bantta duran nöbet bekleyebilir tüm gece. Çelik halat taşıyan kollar bir tüfeği rahatça kavrar. Ve dokuma tezgahında işleyen eller sargı bezi işini halleder. Gelin, sizi bekliyorduk. Güneş doğarken gelirler diyorduk. İşittik helikopterinizin patpatını. Tepeden izledik asfalt yolu tırmanışınızı. Gördüğümüzde şaşırmadık İşgal kuvvetleri gibi alana yayılışınızı. Ne de olsa buralar sizin için düşman toprakları. Gelin, sizi bekliyorduk. Başlayacak birazdan bilmem kaçıncı Kondu Meydan Savaşı. Ve sanırım bir kez daha yeneceksiniz bizi. Coplanacak yine kondular. Eşyalar yığılacak kapı önlerine. Ve çökecek damlar üzerine. Ağlayacak kadınlar yine sabahlara kadar. Götüreceksiniz en yiğit gençlerimizi. Ya sonra? Sonra temizleyeceğiz molozları. Sağlam biriketleri, keresteleri ve kiremitleri. Yani savaştan geri kalan her şeyi kullanacağız yeniden. Yeni evimizi kurarken. Ya sonra? Sonra siz yeniden geleceksiniz. Bizi savaşta daha ustalaşmış, sizi bekler göreceksiniz. Sonra yeniden, yeniden geleceksiniz. Ve her muharebe bize öğrettikçe, hazırlığımız büyüdükçe daha da yaklaşacak muhteşem final. Ve o gün geldiğinde, gün Gece, gece de gün olacak. Gelin, sizi bekliyorduk. Son olarak söyleyeceğimiz, bekleyin. Yakında biz geleceğiz. Asfalt yoldan marşlarla ineceğiz.